Anneler Günü dolayısıyla Edirne Şehit Aileleri Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği'nde kahvaltı programı düzenlendi. Edirne Belediye Başkanı Avukat Filiz Gencan Akın programda şehit ve gazi anneleriyle yakından ilgilendi. Programda konuşan Başkan Gencan Akın, "Sizlerin kıymetli evlatları bu ülke için mücadele etti, canlarını feda etti. O yüzden Anneler Günü etkinlik programlarımızı sizlerle buluşarak başlatmak istedik" ifadelerini kullandı.
Evet, başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Kıymetli annelerimizle bugün bir arada olmak bizim için çok kıymetli. Yarın Anneler Günü'nü kutlayacağız. Tabii ki bütün annelerimiz çok çok kıymetli. Onlar bizi özveriyle büyütüyorlar, yetiştiriyorlar. Bugün sizlerin huzurunda olabiliyorsak siz kıymetli annelerimizin sayesinde. Ama şehit annelerimiz bizim için ayrıca kıymetli. O yüzden biz bu Anneler Günü etkinlik programlarımızı siz şehit ailelerimizle, annelerimizle buluşarak başlatmak istedim. Sizlerin kıymetli evlatları bu ülkeyle ilgili mücadele etmiş, bu uğurda canlarını kaybetmiş. Sizler de bugün bizleri kırmayarak bugün bu kahvaltıya geldiniz, bizlerle birlikte oldunuz. Sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Biliyorum ki hiç dinmeyecek bir acı yaşıyorsunuz. Bizim bu acıyı hafifletmemiz mümkün değil ama zaman zaman böyle bir araya gelmek, özellikle ben başkanıma çok teşekkür ediyorum. Bu dernekte, evinizde, birbirinizle paylaşarak, birbirinizle bir arada olarak aslında acılarınızı biraz olsun hafifletiyorsunuz. O yüzden biz de sıklıkla sizlerle bir araya gelmek istiyoruz. Acınızı paylaşmak istiyoruz. Sizlerin yanınızda olduğumuzu göstermek istiyoruz. Dediğim gibi tüm annelerimiz kıymetli ama şehit anneleri sizler bizim için çok çok kıymetlisiniz. Sizler iyi ki varsınız, iyi ki o evlatları yetiştirdiniz. Dolayısıyla bugün ben gurur duyuyorum sizlerle bir arada olmaktan. Bundan sonraki süreçlerde de zaten hep beraberiz. Başkanımla beraber, sizlerle beraber. Allah eksikliğinizi göstermesin. Bugün de dediğim gibi kırmadınız, buraya geldiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Anneler Gününüz kutlu olsun. Her zaman, her zaman sizlerin yanındayız. Tekrar ifade etmek istiyorum. Hepinizi çok seviyoruz. Çok sağ olun.
Edirne Şehit Aileleri ve Yardımlaşma Derneği Başkanı Leyla Vardar Karaduman da her zaman yanlarında olan Belediye Başkanı Avukat Filiz Gencan Akın'a teşekkür etti.
Çekiyorum buradayım.